Ne olur kim olduğunu bilsem piyanın Ellerini bir tutsam ölsem Böyle uzak uzak seslenmese Ben bir şehre geldiğim vakit o başka bir şehre gitmese Otelleri bomboş bulmasam içlenip buzlu bir kadeh gibi Buğulanıp buğulanıp durmasam ne olur sabaha karşı rıhtımda çocuklar piyayı görseler, bana haber salsalar bilsem, içimi büsbütün yıldız basar bir hançer gibi çık giderdim. Ben bir şehre geldiğim vakit, o başka bir şehre gitmesi. Singapur yolunda demeseler, bana bunu yapmasalar, yorgunum. Üstelik parasızım, pasaportsuzum. Ne olur sabaha karşı rıhtımda seslendiğini duysam piyanın, sırtında yoksul bir yağmurluk, çocuk gözleri büyük büyük, üşümüş, ürpermiş, soluk, ellerini tutabilsem piyanın, ölsem eksiksiz ölürdüm.